Kayseri Lala Paşa Camii'nin bahçesindeyiz ve bu caminin bizim için, Varsak tarihi için önemi, Varsaklar 1435 yılında buraya gelmişler. Karamanoğlu'nun önemli rol aldıkları için burada Varsaklar Mahallesi'ni kurmuşlar. Lala Paşa Camii'nin etrafında ve burada da gördüğünüz gibi tarihi binek taşlarını görmekteyiz. Burada önemli kişilerin veya burada atlarını bahçeye çekerek bunların bindiklerini görmekteyiz. Buralar binek taşı olmasına rağmen gördüğünüz gibi binek taşı o binek taşı olduğu gibi bu da tabii ki zamanla yıpranmış ama sadaka taşı olmalıdır. Çünkü üzerine bir şeyi görmekteyiz. Bir şey bırakıldığında düşmeyecek sadaka taşı olması gerekir. Şimdi etrafını geziyoruz. Atalarımızın izinden evlat ile ecdadı buluşturmak için yollardayız. İşte burada yine bir kümbeti görmekteyiz. Lala Müslihittin Varsak değil bildiğimiz kadarıyla ama Varsak olmadığını iddia edemeyiz. Biz amacımız burada tarihi kayıtlarla sabit olan Varsakların bu mahallede uzun yıllar kaldığını ve Kayseri'nin fethinde de önemli rol aldıklarını görmekteyiz. Burada da kümbetler bu camiyi yaptıran, bu bölgede önemli olan kişilerin banileri dediğimiz camileri yaptıran kişilerin mezarları, türbelerini görürüz. Burada da camimizin tarihi kesme taşlarla yapıldığını görmekteyiz. İşte tarihimizdeki simgelerimizden, ululuğun simgelerinden olan çınar ağacını burada görüyoruz. Ve bizler tarihin izinden devam ediyoruz. Sizlere Varsak tarihinden izleri gücümüz yettiğince, dilimizin döndüğünce sunmaya çalışacağız. Ve bugün asırlara 500 600 asra yaklaşan ömrüyle Lala Paşa Camii ayaktadır. Ve burada da yukarıda da kitabesini görmekteyiz. Zamanla bunların tahrip olduğunu ve restorasyon yapılırken de tarihi dokulara çok da korunamadığını ama kalan parçalarında devam ettiğini söyleyebiliriz. Buralarda bunlar yapılan yeni taşlardır. Ama yukarıda da gördüğünüz gibi ana giriş kapısı taç kapı dediğimiz ana giriş kapısında eski tarihi noktalarına da rastlıyoruz. Bir başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.